Keçi değil. Aa Tospişim bak. Keçinin yanındaki küçük bulut aynı sana benziyor.
Yolla. Tabii efendim.
<laughs> Kaç Tospişim kaç. Bizim keçi geldi. <laughs> Keçi dur. Bak bulutları izliyoruz. Yüzüme bir şey düştü. Bir yaprak sararmış. Bu yaprak neden sararmış?
Ebenin amı.
Yoksa hasta mı olmuş? Neredeyse tüm yapraklar sararmış. Anne!
Efendim kızım?
Anne, ağaçlar hasta olur mu?
Evet Niloya. Bazen ağaçlar da hasta olabilir.
Teşekkür ederim anne. Hmm, tam düşündüğüm gibi. Bu ağaç hasta olmuş. O zaman ben de ağaç doktoru oldum. Merak etme tatlı ağaç, seni iyileştireceğim. Tospişim sakın ağacın yanından ayrılma. Ben hemen geliyorum. İşte geldim. Ağaç doktoru Niloya karşınızda. Nefes al. Nefes ver. Nefes al.
Niloya nasıl nefes aldı amına koyayım?
Ver. Hmm. Gayet sağlıklı görünüyorsun tatlı ağaç. Hmm. Gövden oldukça sağlam. Bakalım ateşin var mı? Ateş
Kardeşim sen salak mısın? Benim ne ateşim olsun? Allah'ın belası.
ama biraz üşütmüşsün galiba. Yaprakların sararmış. Hastalık ilerlemeden seni iyileştirmem gerekiyor. Sargı beziyle gövdeni sardık mı? Hiçbir şeyin kalmaz. Birkaç güne iyileşirsin.
Yaprakların rengi solmuş.
Ne yapayım?
Yaprakların rengi solmuş. Ağacım hasta mı olmuş? Rüzgarlı havada üşüttün tabii. Ne güzel doktor ayağına geldi.
Yaprakların rengi solmuş, ağacım hasta mı olmuş? Rüzgarlı havada üşütmüşsün. Dert etme, doktor ayağına geldi. Üzülme tatlı ağaç, bak doktorun geldi. Seni iyileştireceğim, eskisinden de daha iyi. Üzülme tatlı ağaç, bak doktorun geldi. Seni iyileştireceğim, eskisinden de daha iyi.
Sardığım yaprakların hepsi dökülmüş. Ağaç iyileşmemiş.
Ne yapayım?
Gerekirken daha çok hasta olmuş. Şimdi ne yapacağım ben? Ağaçların ayakları da yok ki alıp hastaneye götüreyim.
Niloya kızım, neden üzgünsün?
Ağaç hasta olmuş anne. Yaprakları sararıyor. İyileşsin diye sargı beziyle sardım ama iyileşmiyor.
Sargı beziyle ağacı sarman çok düşünceli bir davranış. Ama buna hiç gerek yok.
Yok mu? Yanlış tedavi mi uyguladım ben ağaca şimdi?
<laughs> Ağaç hasta değil ki. Ağaçların da biz insanlar gibi dinlenmeye ihtiyacı var. Ağaçlar sonbaharda yapraklarını döker, kışın iyice dinlenir. Bahar gelince yeniden yaprakları çıkacak.
Ağacın sağlıklı olmasına çok sevindim. Teşekkür ederim anneciğim.
Canım kızım benim.
Bu yapraklar çok eğlenceli. Üzerine basınca hışır hışır ses çıkarıyor. Ağaçlar sararınca da çok güzelmiş. Yapraklar ne güzel düşüyor.
Yaprakların rengi solmuş, ağacım hasta mı olmuş? Rüzgarlı havada üşüttün tabii. Ne güzel doktor ayağına geldi.